Merhaba arkadaşlar. Semaveri yaktık. Tuncay abi, nasıl abi semaver?
İyi, çok güzel.
Akşam çayımızı da yapıyoruz.
Evet.
Bugün de daha aşağıda şurada orman yangınımız vardı. Allah şükürler olsun. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde çok iyi bir mücadeleyle yangını kontrol altına aldılar ve söndürdüler. Tüm çalışanlara ve yardımcı olanların hepsine Allah razı olsun. Onların sayesinde biz de şöyle bir semaverde çay keyfimizi yapabiliyoruz. Ama tabii bizim burada kontrollü her şeyimiz kontrol içerisinde. Yanımızda otlar, şeyler falan hiçbir şey yok. Ot olan hiçbir yerde bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Kendi evimizin balkonunda, gördüğünüz gibi balkonumuzda, şurada da yolumuz var. Hatta şu ledlerimizi de bir yakalım. Ledlerimizi şöyle bir yakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, semaverimiz burada. Işıklarımız, böyle bahçemiz var. Bahçemizde işte lambalarımızı falan yakıyoruz. Bu şekilde şurada çardağımız var. Gördüğünüz gibi şurada. Arkadaş yangından dolayı bugün tabii bizim önümüzde yol var. Şurada gördüğünüz yerde oradan belediye otobüsü falan da geçiyor. Yani Allah şükürler olsun, yangına müdahale eden yangın ekipleri ve vatandaşlarımızdan da bayağı yok çok yardım edenler oldu. Hepsinden Allah razı olsun. Çok kısa zamanda söndürdüler. İnşallah buradan devlet yetkililerine de sesleniyorum. Yanmış olan ağaçların yerine yenileri, fideleri dikilmesini cani gönülden istiyorum. O arsaları kimseye peşkeş çekilmesin. Peşkeş çekilmesin. Yani burada sırf böyle arsa mafyaları arsa yakıyorlarmış, bilmem ne yapıyorlarmış ve Türkiye genelinde yani birçok yerde eş zamanlı olduğunu zannettiğimiz, çünkü başka illerde de yangınlar haberini aldık ve gerçekten çok üzüldük. Orada orman içerisinde pörtü, böcek, kuşlar, bilmem neler, kaplumbağalar ya, benim şuradaki bahçemin içerisinde kaplumbağa var ya arkadaşlar ya. Burada iki tane kaplumbağa var, kirpi var, bilmem ne var. Yani o kadar 40 derece sıcaklarda biz bu kaplumbağalara burada su verdik. Kuşlara burada 8-10 yerde böyle sulaklık yaptık, yemlik yaptık. Yani biz bunlara sahip çıkmamız lazım arkadaşlar. Ormanlarımıza sahip çıkmamız lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.